Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte harika pufuduk pufuduk mayalı bir poğaça yapacağız. Öncelikle size malzemelerimi saymak istiyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, akını içine kullanacağım, sarısını dışına kullanacağım. 1 paket yaş maya, 3 yemek kaşığı şeker tozu, 1,5 yemek kaşığı tuz ekleyeceğim. Un ölçüsü vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten markasına göre ölçüsü de değişebiliyor. Sadece yumuşak bir hamur elde edene kadar ölçülü bir şekilde un kullanacağım. Haşlanmış patates koyacağım içine arkadaşlar. Patatesimizi haşladım ve salçayla kavurdum arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Öncelikle şöyle bir su bardağı kadar ılık sütümü yoğurma kabıma alıyorum. Ardından mayamı içine ekliyorum. Ardından toz şekerimi ekleyeceğim. Arkadaşlar ilk olarak bu üçünü kullanacağım. Çünkü mayamı daha da aktif hale getirmek için. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar toz şekerimi ekliyorum. 2 ve 3. Evet arkadaşlar, şimdi mayamızı güzelce karıştıracağım. Aktif hale gelene kadar, daha doğrusu biraz daha mayam çözülene kadar şöyle bir karıştıracağım. Toz şekerle sütün sıcak olması mayamın daha çabuk çözülmesine yardımcı olacak arkadaşlar. Şöyle güzelce öncelikle hepsini bir karıştıralım. Mayam bayağı yumuşadı. Şimdi arkadaşlar elimle kıvam vereceğim. Elimle de açacağım. Bakın mayam tamamen açılıyor arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerime geçeceğim. Şöyle yumurtamın akını, 2 yumurta, sarısı dışına akı içine arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı kadar sıvı yağımı içine ekliyorum. Hepsini güzelce elimle karıştırıyorum. Ardından 1 su bardağı kadar yoğurdumu ekliyorum. Şöyle içinden tamamen alalım. Şimdi arkadaşlar 1,5 yemek kaşığı kadar tuzumu ekleyeceğim.
Şöyle bir, hatta şöyle yarım yemek kaşığı, bir yemek kaşığı yeterli olacak arkadaşlar. Patatesimizi arkadaşlar poğaçamızın içi için kullanacağım. Şimdi şöyle bütün malzemeleri karıştırıyorum. Ardından unumu ekleyerek, ölçülü bir şekilde ekleyerek yumuşak bir kıvam elde ediyorum. Ardından arkadaşlar şöyle bir 20 dakika, yarım saat kadar hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra bezeler halinde şekil vereceğiz. Ve ardından da fırınımıza süreceğiz arkadaşlar. İçerisinde peynir de kullanabilirsiniz. Ben şimdi arkadaşlar size söylediğim gibi un ölçüsü vermeyeceğim. Çünkü unun markasına göre ölçüsü gerçekten değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden size sadece hamurun hangi kıvamda olması gerektiğini söyleyeceğim. Ben şimdi ölçülü bir şekilde unumu ekliyorum. Karıştıralım. Evet arkadaşlar. Şöyle hepsini iyice unla birlikte birbirine iyice çırpalım. Unumuzu ölçülü bir şekilde eklememiz istediğimiz kıvamda bir hamur elde etmemiz için daha iyi olacak arkadaşlar. Ben bu şekilde şimdilik 2 su bardağı kadar ekledim arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok değişkenlik gösteriyor. Siz ölçüyle değil de böyle hamur kıvamı alana kadar ekleyebilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi tüm unumu güzelce yedireceğim arkadaşlar. Evet. Güzelce bir yumuşak hamur elde edeceğim. Ama unum yeterli gelmedi. Biraz daha un ekleyeceğim. Hamurum kıvamı alınca arkadaşlar mayalanmaya bırakacağım. Şimdi burada biraz daha dikkatli un ekleyeceğim. Çünkü yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Çok sert bir hamur yaparsak arkadaşlar istediğimiz sonuç elde edemeyiz. Çünkü sert bir hamur sert bir poğaça demek. Yumuşak hamur yumuşak puf puf bir poğaça, pufuduk pufuduk bir poğaça demek. Ben şimdi bugün çok güzel puf puf bir poğaça yapacağız. Hem yoğurt kullandık, hem süt kullandık, hem maya kullandık. Gerçekten harika olacak arkadaşlar. Şöyle size de gösteriyorum her aşamasını ki arkadaşlar. Ben unumu bu şekilde ekliyorum. Yani kıvamı alana kadar tam detaylı göstermek istiyorum. Bunu da yedireceğim. Burada daha az ekliyorum. Çünkü hamurum başladı toparlanmaya. Tamamen yumuşayana kadar bütün unumu yedireceğim. Ardından mayalanması için bırakacağım arkadaşlar. Mayalanması 15 dakika mayalandırabilirsiniz. Yarım saat mayalandırabilirsiniz.
Ben arkadaşlar bırakıyorum mayalanmaya. Hamurum mayalanınca kullanıyorum. 15 dakika 20 dakikada da mayalanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi hamurum kıvam aldı. Ama çok yapışıyor arkadaşlar. Bir tık daha un ekleyeceğim. Bu kadar yeterli toplaması için. Hamurumu toplayacağım. Şu şekilde hamurumu güzelce topluyorum arkadaşlar. Bakın hamurum toplandı. Çok güzel yumuşacık bir hamur elde ettim. Bakın arkadaşlar. Şimdi güzelce tamamen topluyorum ve mayalanması için hamurumu kaldırıyorum arkadaşlar. Evet. Şu altına sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Şu kenarlarını da tamamen temizliyorum. Altına da sıvı yağ dökeceğim. Hamurum kabıma yapışmasın arkadaşlar. Şöyle bir kenara alıyorum. Şimdiden zaten yapışmaya başladı. Şu hamurumu topladım. Evet. Şimdi sıvı yağımı ekliyorum ve hamurumu kaldırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı yeterli olacak. Fazla dökmeyin. Hamurunuz çok arkadaşlar yağlı olur. İstediğiniz kıvamı alamazsınız. Ben şöyle yağımı da birden bir yemek kaşığı ya da hatta bir tatlı kaşığı kadar yağımı da ekledim. Toplamış olduğum hamurumu da içine bırakıyorum. Ağzını streç filmle kapatacağım. 20 dakika sonra arkadaşlar açacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu 20 dakika beklettim. 20 dakika sonra bu kadar mayalandı. Şimdi hamurumuza şekil verme aşamasına geçeceğiz. Dediğim gibi ben içerisine patates haşladım. Soğanla ve salçayla kavurdum arkadaşlar. Diğer videolarımda da bunu iç harç hazırlama videosu da var arkadaşlar. Özellikle de kol böreği videosunda var detaylı bir şekilde. Böyle patatesli bir harç hazırladım. Şimdi arkadaşlar şekil verme aşamasına geçiyoruz. Ben öncelikle şöyle hamurumu bir toplayacağım. Yeterince mayalandı. Benim için yeterli. Şimdi arkadaşlar şöyle bezeler alacağım içerisinden. Bezeler halinde hamurumu eşit bir şekilde şu şekilde bezeler haline getireceğim. Ardından çok güzel bir şekil vereceğiz arkadaşlar. Şöyle. Hatta şöyle yapabiliriz. Hamurumu şöyle toplayacağım. Yuvarlak bir şekilde getireceğim. Şu an bakın puf puf oldu arkadaşlar. Pişince de gerçekten böyle olacak. Şöyle güzelce bir şekil vereceğim.
Şu bezelerimi şöyle kenara alıyorum. Hamurumu şöyle ortaya aldım. Şu şekilde eşit bezeler halinde daha kolay bir şekilde bölebiliriz arkadaşlar. Tek tek uğraşmayız. Önce şöyle dörde böldüm. Ardından eşit bir şekilde evet. Şimdi bunları güzelce beze haline getiriyorum arkadaşlar. Bazısı büyük, bazısı küçük olabilir. Bunları eşitleyelim arkadaşlar kendi isteğimize göre. Mesela benim bu biraz büyük oldu. Şu şekilde bezeler yapıyorum. Bu da büyük. Zaten mayalı hamur olduğu için çok büyük olmasına gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bezeler haline getirelim. Önce bezeler haline getirin, ardından diğer şeklimize geçeceğiz. Bu şekilde yapmamın amacı daha kolay ve pratik bir şekilde şekil vermek arkadaşlar. Eşit olması açısından hepsinin. Çünkü biri büyük biri küçük olabilir. Eğer direkt bu şekilde alıp şekil verirsek. Ben eşit olmasını istiyorum. O yüzden de hamurlarıma bu şekilde şekil veriyorum. Bu da büyük. Bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben böyle bezeler halinde ayırdım. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyorum. Öncelikle şuradan başlayayım. Şöyle yuvarlak bir şekilde hamuru açalım. Her yeri eşit olacak şekilde açalım arkadaşlar. Çok kalın veya çok ince olmasın. Her yeri eşit bir şekilde, yuvarlak bir şekilde bu şekilde açtık. Ardından şöyle kesikler atalım. Çok küçük de olmasın, çok büyük de olmasın. Patatesimizi koyalım. İsterseniz tabii ki peynir de ekleyebilirsiniz. Ben patates yaptım. Şöyle patatesi koyuyorum ve rulo şeklinde sarıyorum arkadaşlar.
Bakın şu şekilde bir poğaça elde ediyorum. Ve tekrar bir beze alıyorum. Yuvarlak şekilde açıyorum. Ardından şöyle çok küçük de olmayacak, çok büyük de olmayacak şekilde 5-6 tane kesik atıyorum. Poğaçamızın şekli güzel görünmesi için. Ardından patatesimi şu şekilde koyuyorum. Buraya sucuk da koyabilirsiniz, peynir de koyabilirsiniz. Ben patatesi tercih ettim. Daha sonra önce şöyle kapatarak, etrafında toplayarak şu şekilde bir şekil elde edebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Bezemizi açıyoruz. Yuvarlak bir şekilde, her yer eşit olacak şekilde kesikler atıyoruz. Patatesimizi ekleyip sarıyoruz. Biraz daha küçük bezeler halinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Poğaçanızın daha küçük olmasını istiyorsanız. Ben bu şekilde yaptım. Bir tane daha şöyle yapalım. Şöyle bezeleri açıyoruz yuvarlak olacak şekilde tekrar şöyle kesikler atıyorum. Her yerine. Ardından patatesimi alıyorum ve sarıyorum arkadaşlar. Bir tane de küçük yapacağım şimdi. Bakalım küçük de isterseniz küçük de yapabilirsiniz. Ben şöyle biraz uzun yaptım hepsini. Şu şekilde de şekil verdim. Şimdi bir tane de küçük yapalım arkadaşlar. Çok fazla açmayacağım. Şöyle uzun olarak uzun açtım. Çok fazla genişletmedim diğerleri kadar. Şöyle dar dar şeritler kestim. Şöyle patatesimi ekliyorum. Aynı şekilde. Bu sefer küçük olarak dar şekilde sarıyorum. Evet. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tekrar şöyle uzun. Bunları da biraz küçük yapacağım arkadaşlar. Bir küçük bir büyük. Siz isterseniz hepsini küçük veya hepsini büyük yapabilirsiniz.
Ardından sarıyorum. Bu şekilde elde ediyorum. Uzunluğunu açıyoruz. Küçük yapmak isterseniz şöyle uzunluğunu açacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Yuvarlak açmayacağız. Uzun açacağız. Aynı şekilde şeritler ekleyeceğim. Bunu da uzunla dar bir şekilde saracağım. Bakın. Dar bir şekilde uzunluğuna sarıyorum ve bu şekilde elde ediyorum. Bu kısımlarına yumurta sarısı süreceğiz. Daha da belirgin olacak arkadaşlar. Dar yapmak isterseniz dediğim gibi şöyle uzun açıyoruz. Geniş yapmak isterseniz, büyük yapmak isterseniz büyükçe açın. Dar yapmak isterseniz arkadaşlar dar uzun açın ve şeritlerini de ona göre ayarlayın. Bu şekilde şekil verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımın şekillerini verdim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yumurta sarısı süreceğim. Ardından üzerine susam ve çörek otu ekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar şuraları olabildiğince altta kalsın. Hani pişip kabarınca dışarı çıkmaması için. Şimdi arkadaşlar şöyle yumurta sarılarını ekliyorum. Patatesli harika bir puf poğaça yaptık. Hem şekli hem lezzeti gerçekten muazzam bir şey oldu arkadaşlar. Mükemmel bir poğaça oldu. Şimdi şöyle sürüyorum. Üzerine isterseniz siz tabii hiçbir şey de eklemeyebilirsiniz. Hani içi de dolu zaten. Ama arkadaşlar ben üzerine susam ve çörek otu ekleyeceğim. Daha da lezzetli ve güzel görünmesi için. Şöyle göstereyim. Yumurtamızın sarısı, sadece sarısı daha da güzel görünmesini sağlayacak. Ben onun için böyle sarısını sadece ekliyorum. Tabii ki siz yumurtanın birini sadece direkt olarak üstüne kullanabilirsiniz. Ben iki yumurtanın sarısını aldım sadece. Akını içi için kullandım. Şu şekilde hepsine yumurtasını süreceğim ve yumurtam düştü. Şöyle. Evet. Şu şekilde tamamen hepsine yumurtasını sürüyorum. Üzeri için diğer malzemelerimi eklemeye geçiyorum arkadaşlar. Yumurtasını olabildiğince bol sürün. Çünkü arkadaşlar çok güzel kırmızı görünmesini sağlayacak. Kızarınca gerçekten harika bir görüntüsü olacak. Ben şimdi yumurtasını sürdüm. Ve çörek otu ve susam ekleyeceğim. Bu aşamada arkadaşlar fırını alt üst açalım.
200 derecede 15 dakika. Tabii bu fırına göre de değişkenlik gösterebilir. Şöyle önce susamlarını ekliyorum. Ardından çörek otunu ekleyeceğim. Daha sonra size pişmiş halinde göstereceğim arkadaşlar. İçinde göstereceğim. Şöyle çörek otuyla da tekrar renklendirelim. Çok fazla şey dökmeyelim arkadaşlar. Şekilleri kaybolmasın. Sadece şöyle hem görüntü olarak hem lezzet olarak bir tık çeşitlendirmek amaçlı. Evet, şimdi fırınıma alıyorum ve pişirdikten sonra tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Şu şekilde gördüğünüz gibi şekilleri mükemmel oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle içine de bakalım arkadaşlar hep birlikte. Bakın. Harika bir poğaça oldu gördüğünüz gibi. Patatesli puf puf bir poğaça. Şimdi arkadaşlar güzelce sunum tabağıma alacağım. Ve dediğim gibi bütün tarifler açıklama kısmında mevcut. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi güzelce şöyle bir sunum tabağıma alıyorum. Ve poğaçalarımı diziyorum arkadaşlar. Gerçekten harika bir görüntüsü oldu. Şöyle. Tamamen şöyle tabağımı dolduracağım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde muhteşem bir görüntüsü var. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.